Ben de imanın karşısındaki engellerden bahsetmek istiyorum. İmanın önündeki engellerden. İmanın önündeki en büyük engellerden birincisi kişinin büyüklük gururudur. Çünkü insanlar genellikle hayat tarzlarının kusursuzluğuna, kendini inandırmış şekildedirler. Kendini doğru yolda olduğuna kesinlikle inanmış şekildedirler. Kendi akıllarını da çok beğenirler. Onlara bir tavsiye verdiğinde, bir e, fikir önerdiğinde mutlaka bunu hep e, tersleyerek cevap verirler. Kendi dediklerinin doğru olduğunda ısrarcı olurlar. Bu insanlar da Kur'an ahlakını yaşamaya davet edildikleri zaman hak dine tabi olmaları, şimdiye kadar sahip oldukları bütün batıl inançları e, e, yanlış olduğunu, şimdiye kadar hep yanlış yolda olduklarını kabul etmek anlamına geldiği için ve büyüklendikleri için bunu hiçbir şekilde kabul etmezler, hiçbir şekilde bunu istemezler. Ve bu yolda olan kişilerin okudukları, seçtikleri, e, yazdıkları, bugüne kadar e, büyük olduğunu düşündükleri herkesin aslında hiçbir şey olmadığını farkına varmaları, onların aslında bir kandırmacı olduğunu farkına varmaları da onlar için büyük bir şok etkisi yarattığı için bu sebeple hep böyle büyüklenme, gururları sebebiyle imandan uzaklaşmaya çalışırlar. Oysa ki burada kişinin yapması gereken Kur'an'ın tek gerçek olduğunu fark ettikten sonra, yani kişi tebliğ geldikten sonra yanlış bir yol üzerinde olduğunu kabul etmek. Çünkü kişi bir şekilde tebliğ aldıysa, bunu fark ettiyse bundan artık sorumludur.
Tabii.
Bu nedenle bunun hesabını verecektir. İnsanlar zaten e, fıtraten imana, sevgiye, Allah'a yakın olmaya, Allah'la derin bağlantıda olmaya fıtrat olarak yaratılmışlardır, yakın olarak yaratılmışlardır.
Evet.
Bunun aksi insana hep sıkıntı ve mutsuzluk getirir. Allah ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım. Vicdanları kabul ettiği halde zulüm ve büyüklenme dolayısıyla bunları inkar ettiler. Artık sen bozguncuların nasıl bir sona uğratıldıklarına bak diyor. Neml suresinin on dördüncü ayetinde. Herkes vicdanen neyin doğru olduğunu bilir. Herkes vicdanen ne yapması gerektiğini bilir. Fakat zulüm ve büyüklenme diyor Allah. Vicdanları kabul ettiği halde diyor. Ve bunu cehennem ehlinin bir özelliği olarak Allah söylüyor.
Hı hı.
Bu yüzden çok sakınılması gereken bir davranış bu. Aynı zamanda insanlar genel olarak dinden uzak olmalarının sebeplerinden biri de Kur'an'ı gerektiği gibi bilmemeleridir. Genellikle Kur'an pek çok insanın inanışına göre, ki Kur'an'ı tenzih ederim, evin bir köşesinde durması gereken, onları böyle kötülükten koruyan haşa bir şey olarak inanılır. Halbuki Kur'an bir yol göstericidir.
Hı hı.
Allah'ın kişiye indirdiği hayatı kullanma kılavuzudur adeta ve bu yasaklara, Allah'ın emir ve yasaklarına uyguladıkları takdirde Allah onları korur. Allah onlara hep güzellik nasip eder. Bunun aksi takdirinde Allah insana çeşitli belalar verebilir ve bu onların hayrına olacak belalar da olmaz. Cehennemine vesile olacak belalar olur.
Hı hı.
Çünkü bu çileler karşısında onlar hep isyankar bir tavır gerçekleştirdikleri için zaten Allah da onlardan razı olmaz inşallah.
Tabii.
Allah ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım ve elçi dedi ki Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. Yani Kur'an'ı okumayıp Kur'an'ı adeta haşa bir süs gibi bir kenarda tutup onu duvara asıp hep bu şekilde hareket ediyorlar.
Evet.
Halbuki bu çok yanlış. Çünkü bu sebepten Hep bir batıl inançları oluyor. Bu cahillikle hep bir törelere, atalarının anlattığı şeylere, işte kendilerince bir yerlerden öğrendikleri şeylere inanıyorlar. Örneğin ben hatırlıyorum lisedeyken bizim bir din öğretmenimiz vardı. Bir hurafenin bir Kur'an hükmü olduğunu iddia etmişti. Ben de kendisine bana o zaman bu Kur'an'da bu ayeti gösterin dedim. O da e, eline bir kitap aldı ki pek çok uydurma hadisin olduğu bir kitaptı. Orada böyle uzun uzun baktı, aradı, bir şey gösterdi. Ben Kur'an ayeti göstermenizi istiyorum dedim. Bana bunları göstermeyin dedim ki gösteremedi. Çünkü bakın dini anlatma vasfıyla çıkan bir kişi bile dinden haberi yok. Kur'an'dan haberi yok. O sebeple Kur'an'ı bilmek, Kur'an'ı hurafeler, duyulan hurafeler şeklinde değil, Kur'an'ı kişinin kendisi okuyup kendisi öğrenmesi çok önemli.
Tabii.
Çünkü samimi bakış açısıyla Kur'an'ı okuyan bir insan onun hak olduğunu, gerçek olduğunu anlamaması imkansız. Vicdanıyla baktığında mutlaka onun hak olduğunu, doğru olduğunu anlar.
Allah Kur'an apaçık bir kitaptır diyor zaten.
Tabii.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Burada demektir ki samimiyetle okuyan herkes bunu herkes bu Kur'an'ı anlayabilir inşallah.
Tabii bir de bu hurafeler uyduran kişiler yüzünden, bu batıl birini ortaya koyan kişiler yüzünden pek çok insan da dinden uzaklaşıyor. Bunun da bir sorumluluğu var. Halbuki gerçek din çok temiz, çok güzel, çok sadedir, çok rahat yaşanabilir. Haramlar zaten çok azdır ama helaller binlercedir. O yüzden insanın dini kendisine öğrenmesi, kendisi Kur'an'ı okuyup vicdanlı bir şekilde bakması çok önemli. Zaten hep söylüyoruz, insan gerçekten imanını etmeye fıtratına uygun yaratılmıştır. Rabbimiz insanı hep bunu kalbine zaten hep e, ilham eder.
Hı hı.
Bu şekildedir. Çünkü bu böyle bir hayat süren bir insan, imanlı bir hayat süren insan hep kadere tevekkülüdür, hep teslimiyetlidir, hep Allah'la bağlantı halindedir. Bu insan içinde zaten gelen her şey hep hayırdır, hep güzelliktir, hep mutluluktur.
Tabii.
En e, olumsuz görünen durumda bile hep neşelidir. Rabbimiz ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım. Öyleyse sen yüzünü Allah'ı birleyen bir hanif olarak dine, Allah'ın o fıtratına çevir ki insanları bunun üzerine yaratmıştır. Allah'ın yaratışı için hiçbir değiştirme yoktur. İşte dimdik ayakta duran bu, din budur. Ancak insanların çoğu bilmezler. Allah çok net söylüyor. İnsanın yaratışı için hiçbir değiştirme yoktur diyor. Allah insanı bunun üzerine yaratmıştır diyor. Bir başka ayetinde Allah insanları sadece iman etsinler diye, cinleri ve insanları sadece iman etmesi için yarattığını söylüyor. Bu Allah'ın hak olarak bildirdiğidir. Bu Allah'ın emridir. Ve e, çoğunluğa uyma psikolojisi de aynı zamanda insanları çok böyle yanlış yola uzatan bir şeydir. Çünkü genelde insanlar vicdanları onaylamasa bile pek çok kişi bunu yapıyor, çoğunluk bunu yapıyor diye e, karakteri sağlam olmayan kişiler onlara uyabiliyorlar. Halbuki bu insanların koyduğu kurallar değil, Allah'ın emir ve yasakları olan haktır. Örneğin şimdi şöyle düşünelim. Bir yerde yüz kişi var. Bu doksan dokuz kişi uçurumdan aşağı atladı diyelim. Kişi orada gidip dur ben de atlayayım mı der, yoksa bunlar yanlış yapıyor ben çekileyim buradan mı der. Mantıkla düşündüğünde tabii ki de ben çekileyim bunların yaptığı saçmalık der. O yüzden başkalarının yaptığının ne olduğu önemli değil.
Tabii.
Vicdanının ne emrettiği, Allah'ın ne emrettiği önemlidir. Çünkü insan öldüğünde hesap gününde Allah'a hesap verirken Allah ona neden bu şekilde yaptın dediğinde o öyle yapıyordu diyemez. Çünkü o diye bir zaten yoktu. O da Allah'ın ona yarattığı görüntüydü.
O yüzden hep kişinin Allah'ın onun kontrol Allah'ın kontrolünde olduğunu bilip, tek gerçeğin Allah olduğunu bilip buna göre davranması gerekiyor. Ve şu da çok önemli, hep söylüyoruz, özgürlük gerçekten sadece hak dinle yaşanır. Çünkü eğer Allah'a birleyerek iman etmezse bir kişi, onun hep sahibi vardır. Hep birilerinin rızasını gözetmeye çalışır. Hep başkasını memnun etmeye çalışır. Herkese karşı farklı bir karakter geliştirir. Oysa ki Allah'ı seven, sadece Allah'ı birleyen bir insan, bir olarak iman eden insan sadece Allah'ın beğeneceği şekilde davranmaya çalışır. Bu da işte gerçek özgürlüktür. Bunun aksi ise adeta yani bir odaya kapanıp kısılmış bir hayat yaşamaktır.
Evet.
Ve bu da hiçbir şekilde insana mutluluk getirmez. Ve sonuncusu da bahsetmek istediğim sebeplerden bir tanesi ileride yaparım mantığıdır. Genelde pek çok kişi vardır, özellikle gençlerde çok rastlanır. Birine Allah'ı anlattığında neden namaz kılmıyorsun diye namaza davet ettiğinde ya da Allah'ın güzelliklerinden bahsettiğinde, emir ve yasaklarından bahsettiğinde hemen der ki ben Allah'a inanıyorum ama ben e, ileride bu dini yaşamak istiyorum. İşte ileride hacca da giderim der. İşte ileride namaza da başlarım der. Peki bu ilerinin yaşanacağı ne garantisi var? Yani sen yarına çıkacağın ne garantisi var? Çevremizde bir mezarlığın yanından geçtiğimizde bile orası iki bin on üç yılında ölmüş insanlarla dolu. Ve bakıyorsun yirmi yaşında, on dokuz yaşında, on beş yaşında. Her gün üçüncü sayfa haberlerinde görüyoruz, televizyonda görüyoruz. Gençler de ölüyor, bebekler de ölüyor, çocuklar da ölüyor, herkes ölüyor. Onun bir garantisi mi var senin yaşlanacağının? Kim, kimsenin bu şekilde bir garantisi olmayacağı için şu anın önemli olduğunu farkına varıp şu an ibadet etmeye başlaması gerekir. Çünkü o ileri diye dediği şey zaman hiç gelmeyebilir ve bu kişi hiç Allah'a ibadet etmeden Allah esirgesin ölmüş olabilir. Bu da Allah'ın dilemesi dışında onun cehennemine vesile olacak bir şeydir. Allah ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım. Allah iman edenlerin velisi ve onları karanlıklardan nura çıkarandır diyor. Rabbimiz iman edenlere çok mükemmel bir hayat nasip ediyor. Elhamdülillah biz her zaman çok çok mutluyuz. Çile de yaşadığımızda bizi çok hep şükrediyoruz.
Elhamdülillah.
Ki Allah bizi sınıyor, ona yakınlaşmamıza vesile ediyor diyoruz.
Tabii Allah'tan çile ikramdır Müslüman'a.
Elhamdülillah çok büyük nimet. Hocamız da otuz yılda çok büyük çilelere hep göğüs gerdi. Onun için de şeref oldu bunlar. İnşallah biz hem ahirette hem dünyada Rabbimize her zaman razıyız. Ve inşallah Rabbimiz bizi çok güzel bir zamanda yaratmış.
İnşallah.
İnşallah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı, Hazreti İsa Aleyhisselam'ı ve inşallah İslam'ın hakimiyetinde göreceğiz.
İnşallah.
İnşallah.